Sevgili izleyiciler, Gazze için uluslararası istikrar gücünde Türkiye'nin yer alması İsrail'i elbette rahatsız etti. İsrail Başbakanı Netanyahu diplomatik gerilimi bir kez daha tırmandırdı.
Gazze planı masada. İsrail'de kriz büyüyor. Netanyahu, Türk ve Katarlı askerlerin Gazze'ye gelemeyeceğini iddia etti. Ancak İsrail basını istikrar gücünün Netanyahu'nun bilgisiyle oluşturulduğunu söyledi. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, ABD'nin Gazze Barış Planı kapsamında oluşturulması öngörülen uluslararası istikrar gücüne Türk ve Katarlı askerlerin katılmasına izin vermeyeceklerini ileri sürdü. Netanyahu, İsrail Meclisi'nde düzenlenen özel oturumda konuştu. Gazze'de güvenliği sağlamak üzere konuşlandırılacak uluslararası güce ilişkin açıklamalarda bulundu. Netanyahu, Gazze Yönetim Kurulu'nun yapısı konusunda Washington yönetimiyle görüş ayrılıkları yaşadıklarını belirtti. ABD'deki dostlarımızla bu konuyu tartışıyoruz ifadelerini kullandı. İsrail basını ise Netanyahu'nun açıklamalarının gerçeği tam olarak yansıtmadığını yazdı. Haaretz'e konuşan bir kaynak, Gazze Yönetim Kurulu'nun yapısının Netanyahu'nun bilgisi dahilinde şekillendiğini söyledi. Gazze Yönetim Kurulu'nda Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın da yer almasının Tel Aviv yönetiminde rahatsızlık yarattığı belirtildi. Öte yandan Netanyahu hükümeti bütçe ve askerlik yasası krizleri nedeniyle zor bir süreçten geçiyor. Yerel basın hükümetin erken seçim riskiyle karşı karşıya olduğunu yazdı. Koalisyon ortağı Haredi partilerinin askerlik yasası çıkmadan bütçeye destek vermeye yanaşmadığı belirtiliyor. Bütçenin 31 Mart'a kadar geçmemesi durumunda meclisin feshedilmesi ve seçime gidilmesi ihtimali gündemde.